Allah razı olsun. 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 Arkadaşlar teyzeye bir alkış. Hediye de atmış arkadaşlar. Allah sevgiler Çok olsun. Çok sağ, Çok sağ Allah razı olsun. Allah razı Zaten olsun. Nasılsın? İyisin? Ben şöyle İyi. Ben şurada bir yakında oturuyorum da. Bahçeye gidip kalıyorum. Çalışanlar. Oğlum. Allah. Kızlar pek güzel. Elikler güzel ama geçiremedim. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Zaten. Duvalı bir Allah razı olsun. Zeynep'i de alalım. Zeynep'i de Hadi Adı, ismi, ismi var. Doktor mu? Duet, bu gençlere duet. Torunlara duet, duet. Allah yardımcıları olsun de. Cana bağladı. Recep Tayyip Erdoğan'ın gazabından korusun. <laughs> Allah ben, benim ihtiyacım var. Bir Yakın oturursa, bir işin gel bana dedi, gel bana yardım oh, et seve okay. seve Estağfurullah. Evet, var, var. böyle genç oldum. Ben bir başım oluyor i̇şte Bir şeye ihtiyacın olsa gel teyze, bizden herkes sana yardım eder yani. Ne olursa soğuk? Allah ömür versin. Allah, şey Allah uzun ömür versin. Allah razı olsun teyze. Talebelikte her şey olur. Allah razı sağ ol, sağ ol. Hayırlı günler sana da. Ben alacağım herhalde ya. Ben de çok kötü oldum. oldu da ağlamadım.